Arkadaşlar herkese yeni vlogtan merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizler çok şükür iyiyiz. Şimdi kızımla pasta yapacağız beraber. Yarın izin günüm olduğu için dedim sahile inelim. Sahilde Afra'ya bir çekim yapmak istiyorum doğum günü için. Aslında doğum günü haftaya. Haftaya kutlayacağız kayınvalidemde. Ben sahilde öyle bir çekim yapmak istedim. Fotoğraf falan çekmek istedim. Bunu da beraber yapacağız. Şimdi pasta yapımına başlayalım. Kızım da burada.
Benim bugün doğum günüm.
Evet. Bugün değil anneciğim. Doğum günün haftaya aslında. Ama yarın sahilde fotoğraf çekeceğiz.
Bir de doğum günüm olacak değil mi?
Evet. Şimdi hemen pastamızı yapalım bence.
Hı hı.
Hadi bakalım.
Hadi başlayalım.
Hadi başlayalım. Pasta yapmaya başladık. Şimdi böyle hazır pasta panların 3 katlı pastasını aldım onu.
Evet, ben de bunu dökeceğim arkadaşlar şimdi.
Dök bakalım anne. Şimdi Afra da pastanın krem şantisini yapacak. Dök bakalım.
Benim gerçek doğum günüm yokuşal doğum günüm arkadaşlar. Değil mi?
Evet.
Bunu.
Diğerini de dök.
Şunu mu? Bunu mu?
Hı hı.
Diğeri, bunun diğerini de mi?
Evet anne.
Tamam. Bunu da dökelim.
Dikkat et. Makası sadece ben yanındayken kullanıyorsun değil mi anne?
Evet ama çok tehlikeli, siz kullanamazsınız. Yoksa dikkatli kullanın, tamam mı siz?
Evet. Bu da Afra'dan size bir uyarıydı.
Birazcık zor açılıyormuş ama siz açamazsınız değil mi anne? Baba.
Açabilirler anneciğim. Döktün mü annem onu da? Tamam, ver bana. Şimdi bir bardak süt koyacağız. Şimdi ben önce söyleyeyim nasıl yapacağız.
Anne, şunu açar mısın?
Efendim.
İçine şundan koyuyoruz arkadaşlar güzel olsun diye. Bu portakal kurusu, bu da anne bu ne?
Tarçın.
Tarçın. Bir de bu da su.
Çok sade bir pasta yapacağız. Sadece üzerine krem şanti, içine muz koyacağız. Üzerine de böyle portakal kabuğu, tarçın koyacağız.
Evet.
Çok sade.
Bu da 4,5. Ben 4 yaşında oldum, artık okula gidiyorum.
Evet. Afra 4 yaşına girdiği için böyle bir şey hazırladık.
Anne süt.
4 yazdık.
Anne.
Efendim annem.
Şunu açar mısın, ben dökeceğim.
Tamam anne.
Şunu açar mısın?
Dur sana bardak vereyim. Bir su bardağı süt koymamız gerekiyor.
Ben daha dolduracağım ama
Dikkat et.
yanlışlıkla dökülebilir değil mi?
Evet anne.
Annem bana bazen kızıyor ama. Tamam, bir bardak sütü dökün.
Evet. Şimdi karıştıracağız.
Şimdi pastamızı yapıyoruz arkadaşlar.
Şimdi 3 katlı. Altına önce biraz süt döktük.
Evet.
Şimdi krem şanti koyacağız. Koy krem şanti anneciğim içine.
Şimdi siliyorum. Birazcık garip siliyormuş değil mi anne?
Evet.
Süt bayağı sertmiş, bayağı. Değil mi?
Hı.
Birinci katında yaptık, ikinci katına geçeceğiz.
Evet, şimdi muz koyduk. Krem şanti koyduk. Sonra biraz
Dur şunu ben koyayım arkadaşlar.
koy anneciğim üstüne.
Ay, az kalsın kıracaktım. Şurası biraz yarım kırıldı olsun ama. Değil mi?
Evet. Biraz da fındık koyduk içine. Şimdi ikinci katını da yapalım.
Ne, sen bana gerek yok, ben hallederim.
Tamam, hallet bakalım.
Sorun yok, ben silerim orayı. İşte sevdim bak. Gördün mü? Pastamız hazır. Dolapta soğumaya bırakacağız.
Evet, pastamız hazır. Şimdi dolapta bunu soğumaya bırakacağız.
Şuradan bir buradan parmağınızla alabilirsiniz. Hop. Yiyebilirsiniz öyle.
Evet. Şimdi soğumaya bırakalım bence.
Dur ben kendim paylaş yapayım öyle çek.
Bakayım. <laughs> Tamam, şimdi koyalım dolaba pastamızı.
Evet.
Bunu böyle soğumaya bırakalım.
Böyle soğumaya bırakıyoruz arkadaşlar.
Evet.
Biraz soğumasın, biraz soğusun.
Arkadaşlar biz şimdi çıktık. Arabaya malzemeleri yerleştiriyoruz. Pastam da burada, bakın çok tatlı. Şimdi onu şuradan yeşil dallardan kopartacağım. Üzerine koyacağım. Koyduğumda da gösteririm size. Malzemeleri sığdırmaya çalışıyoruz.
Kafa yanlı olacak ha.
Tamam, haydi.
Anne babam balonu oraya koydu.
Tamam, koysun ama dikkat et patlamasın.
Bakayım Afra nasıl prenses oldun. Çok güzelsin. Pastamıza da dalımızı koyduk. Şimdi mum alacağız. Daha sonra sahile. Ya bu kızın ojeleri de mi var? Bakayım ojelerine. Çok güzel. Evet, biz geldik şimdi. Çok rüzgar var. Böyle ayarlamaya çalıştım bir şeyler. Bakın. Rüzgardan balonları bile koyamadık. Taşlarla sabitledik. 4 rakamımız patladı. Bir talihsizlik yaşadık. Pastamızın son şekli böyle.
Arkadaşlar benim bugün doğum günüm.
Evet.
Afiyetle yiyeceğiz.
Hadi bir daha yapalım. Hadi bekle. Dur bekle anneciğim.
İlk önce ben sana yapacağım, tamam mı?
Hadi yap bakalım.
Oy.
Çok yapma. Tamam hadi.
Bayağı.
Güzel mi?
Ha?
Güzel mi?
Ha? Palyaço.
Evet.
Açık.
Evet, çekimimizi yaptık arkadaşlar. Şimdi toparlanıyoruz. Afra da pastanın şurasını bayağı bir yedi. Şimdi toparlanalım. Zaten çok zorlu bir çekimdi. Böyle bizim evin aşağısında, sahilde.
Böyle çekmiş oldum.
Şimdi gidiyoruz.
Afran her yeri pasta oldu değil mi annem?
Eve gidince yıkarız.
Evet, saçlarım falan hep pasta oldu. Şimdi aldık eşyalarımızı. Evimize gidiyoruz. Pastanın da son hali. Bir videonun daha sonuna geldik. Afra ne buldun anne?
Deniz kabuğu.
Deniz kabuğu bulmuş Afra. Bakayım.
Bak. Benim deniz kabuğum.
Evet. Evet, kapanış yapalım annem, gel. Bir videonun daha burada sonuna geldik. Umarım severek, beğenerek izlemişsinizdir.
Evet.
Kanalımıza destek olup abone olursanız çok mutlu oluruz. Bir dahaki videolarda.
Ben de çok mutlu olurum.
Evet, kızım da çok mutlu olur. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.